Arkadaşlar herkese merhabalar. TARCANLAR Denizli Şubesi'nden Yunus Emre ben. Bugün kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Şöyle ki araçlarınızı öncelikle ekspertize getirmeden önce kendiniz bir kontrollerini sağlayın. Gözle kontrollerini. Çok anlamanıza gerek yok. Aracı motorcu olmanıza, kaportacı olmanıza gerek yok. Motor kaputunu açın, yağ çubuğunu çekin, yağ seviyesini mutlaka kontrolünü sağlayın. Elektrik tesisatının kablo serilişlerinin kontrolünü sağlayın. Motor su bidonunun içerisinde yağ mı var, pas mı var, kir mi var? Hani antifrizle kullanılmış mı, kullanılmamış mı, bunlar önemli. Bakın biz bu araçlarda kontrolünü sağladığımızda içerisine bez sağladık. Hani videoda daha iyi görünmesi için. İçerisinde yağ var arkadaşlar. Yağ soğutucusu patlatmış daha öncesinden, temizliği sağlanmamış, bu şekilde binmeye devam etmişler. Bu şekilde motora zarar verir, su sistemine. Radyatör tıkanır, motor su bidonun kanallarındaki su kanallarımız tıkanabilir. Bunların kontrolünü öncelikle sağladıktan sonra mutlaka sizler ekspertize getirin araçlarınızı. Bunlar basit kontroller arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler dilerim arkadaşlar. TARCANLAR Denizli Şubesi olarak hizmetinizdeyiz.